Watch out! Help! Help!
Teşekkürler Uğur, hoş geldin. Ses yok, konuşuyor mu abla? <laughs> Yeni yeni konuşuyor. Gördüm gördüm.
Watch out! Help!
Kask olmayınca tek yersin böyle kafana kafana. Tutku. Yok, görmedim oyundan ablacığım yazını. Ne yazdın? Ben gidiyorum de M4'ümü geri alam.
Bakmam lazım ablam, şu an görmedim. Az kaldı. Ne yapacaktın, ne yapacaktın?
Watch out!
Değmiyor. Oo, bunlar ortayı yemiş lan. Mermisini nereye attın acaba, merak ettim bu. Sizce nereye atmıştır bunun mermisini?
Watch out! Help! Watch out!
Helal ki. <laughs> Orçun hoş geldin ablam. İnternet güzel. İdare eder. Kötü değil. Bu P90 mermisini bir yere attı da nereye attı bilmiyorum ya. Hain. Adam geldi. Kaçma ya.
Help!
Oo, MG falan buraya atmış bu. MG var burada.
I got supplies.
Tutu kesine bereket. Tamamdır. Sen bilirsin Talha, kesine bereket. Ya bak Şerro ya. Almış mermiyi nereye atmış Allah bilir. Allah Allah. Şöyle insanlar gördükçe midem bulanıyor. Aha. Adam var bir numaranın yanında, iki numaranın yanında. Yok ablam, ben zaten odaya geçeceğim ya. Bizimkiler eğlenceli oda kuracağım.
Şimdi bak. Burada vurdum. Buraya atmış mı? Atmamış. Burada da yok. Yemin ederim var ya. Kanserlik bunlar. Neyse P90'ı da bırakmıyorum. Mermisiyle ne yapacaksan artık al mermisini bir tarafına montala. Artık. Ne diyeyim daha ya? Hanıma kesine bereket, teşekkür ederim. Bu bir yerde pusuyor da nerede pusuyor? O adam mı lan? Gördüm seni. Bu da <laughs> neyi sorayım söylemez ki.
I'm recalling a teammate.
Kesenize bin bereket.
Thanks.
Söyler mi sence? Teşekkürler. Ben şey yaptım. Sanmıyordu. 7/24 aramadaydık. Ben de ayrıldım. Aşk bana göre değilmiş bir daha. Bir daha yapmazsın. Hı hı. Kesin kesin. Hı.
Help! Help! Help!
Uçsun yemin ederim var ya. Yatalak yatalak kalk ayağa yatalak.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Merhaba Zor Bey, hoş geldin.
Yasir oraya gitme Yasir, bizi kaldırabileceğin bir yere git. Orası çok kalabalık.
Thank you.
Ben nereler dolu bir bilgim var mı? Ben AFK'yim.
Arka tarafın dolu, bu taraf değil ya.
Tim taraf boş herhalde.
Aleykümselam Lucifer, hoş geldin.
Aynen hepsi bu diğer taraftalar.
Ya aslan senin ağzına şuradan iki tane zumzu koyarım bak. Konuşturtma beni ya. Köpek. Sen kimsin beni özlüyorsun? Kimsin? Tanımıyorum etmiyorum. Ne? Senin anana bacına böyle şeyler yazsalar hoşuna gider mi?
I'm recalling a teammate.
Gider ama. Niye gitmesin ki? Engelle engelle, susturma.
Thanks.
Susturan kimse ellemesin, bir engellemeye olan direkt engellesin onu. Sivaslı Sivaslı kim? O. Bana ne? Nereli olduğu beni ilgilendirmiyor. Cidden atladın mı lan oradan? Kovaladıkça kaçan
Adamlar nerede?
ateş bölgesi.
Ha. Bilmiyorum, önündekini gördüm. Tepeye
Watch
Arkadaşların nerede lan?
çıkan var.
out.
İşaretimdeki kaya. İşte.
Ablacığım çekim yapmayacağım ya. Cihazım iPad Pro 4. nesil. Tek oynayacağım <laughs> Ali biraz.
O kaçanı aldılar.
Marked a location.
Buradan bir yerden vurdular.
Watch out.
Bana tek tek atanı bulmam lazım ya.
Şimdi ürperiyor. Büyük taştaydı kaçtı.
Watch out. Marked a location.
Nokta bu.
Her taraf dolu.
İşaretimi oynadım.
Geldim sana doğru.
Tane yok yeşil ev.
Watch out.
Gel be.
Bir daha yok. Hele.
Watch out!
O eğimde değil mi?
Watch out!
Hem o eğimde var hem de sağ tarafınızda var. Bence önce sağa alalım. Sağ daha mantıklı çünkü. Önümde adam. Bomba çekti. Bomba atıyor. Kafasında bomba patladı. Sonra alan dışından senin önünden gelecek papaz herhalde.
Ben geldim. Nerede o?
Allah Allah. Aa sağda.
Pustu.
Burada burada.
Watch out!
Kayada mı?
Evet.
Açım.